Proje hazırlama ve yürütme eğitimi gerçekleştirildi. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Dardanos yerleşkesinde gerçekleştirilen eğitime Dicle, Bozok, Erciyes, Gazi, Dumlupınar Üniversitelerinden eğitimciler katıldı ve tecrübelerini ÇOMÜ'lü akademisyenlerle paylaştılar.
Bütçe arkadaşlar projenin hayata geçmesi için en önemli dayanak. Burada iki noktayı belirtmek istiyorum. Bir, proforma fatura teklif aldığınız zaman eğer avro cinsinden verilmişse teklifler mutlaka TL karşılığı isteyin. Başvuru formu TL istiyor çünkü. Yoksa o günkü kurdan Merkez Bankası'nın kurunu. Avrupa Birliği projeleri falansa avro cinsindense TL gelmişse avro cinsinden karşılığını mutlaka yazın. Bir diğer nokta, bütçeleriniz proje süreleriyle sınırlıdır. Dolayısıyla proje süresi dolduğu an ek süre almışsanız PTI falan öbür projeleri kullanamazsınız. Sadece bursiyer kaleminde varsa bursiyerler için kullanabilirsiniz. Yoksa yeni bütçe alamazsınız. Çok özel durumlarda mücbir bir şey sebep olmuşsa, deprem, yangın, yani sizin elinizde olmayan bir takım şeyler, o zaman kullanırsınız.
24-25 Aralık tarihleri arasında gerçekleştirilen ve 30 akademisyenin katıldığı eğitimde başta TÜBİTAK projeleri olmak üzere proje hazırlama ve yürütmeye dair teorik bilgilerin yanı sıra proje uygulamaları yapıldı. Katılımcılar gruplar halinde proje hazırladı. Fikir aşamasından itibaren bir proje nasıl hazırlanır, hazırlanmasında ve başvuru süreçlerinde dikkat edilmesi gerekenler konusunda uygulamalı eğitim verildi. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Acar, proje hazırlama ve yürütme eğitiminin sonunda tesislerde eğitimcilerle bir araya gelerek programa katılımlarından dolayı kendilerine teşekkür etti. Başarı belgesi ve hediye takdiminde bulundu.
İşte teknoloji üretmek deyince de aklımıza üniversiteler gelmesi gerekiyor Türkiye'de ve bütün dünyada ve üniversitelerin teknoloji üretebilmek için bilimsel araştırma yapması gerekiyor. Bilimsel araştırma yapmak demek proje demektir. Yani fikrinizi projelendirip öngörülebilir, desteklenebilir bir hale getirmeniz anlamına geliyor. Türkiye'de proje ve bilimsel araştırmaya destek ciddi anlamda artış gösterdi. İşte bundan yaklaşık bir ay önce TÜBİTAK Başkan Yardımcısı Erol Arcaklı Hoca da geldi. Burada konuştu ve onun da sunumunda görüldüğü gibi gerçekten şu bilmediğimiz çok sayıda destek de var. İşte bu proje yapma ve proje sunma veya fikirlerimizi projelendirme meselesi bilimsel araştırmanın olmazsa olmaz esasını oluşturuyor. Bu anlamda bunun önemi gerçekten çok büyük. Bu anlamda öncelikle katılan, burada bulunan hocalarımıza, arkadaşlarımıza üniversitemiz adına çok teşekkür ediyorum. Ben eminim ki burada öğrenilen şeyler kendisini gösterecektir. Üniversitemizin ve Türkiye'nin ve bilim dünyasının geleceğinde, Türkiye'nin bilim dünyasındaki yerinin geleceğinde kendisini gösterecektir. Bu anlamda bu Yaptığımız bütün işlerden en önemlisi. Yani üniversiteden bahsediyorsak yaptığımız işlerin en önemlisi bu. Yani projelendirme meselesi bu işin esası. Onun dışındaki her şey tesadüfi, Obama'nın dediği gibi korkulacak olmayan, yani bir şey üretmediği için korkmamız gerekmeyen, bir güç oluşturamayacağı için başkalarının korkması gerekmeyen, Türkiye dışındakilerin korkması gerekmeyen şeyler. Bu anlamda bunun önemini özellikle vurgulamak istedim. Tabii buraya gelen hocalarımıza çok teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Desteklerinizi öğretim arkadaşlarımıza.
Sağ olun. Diye söylemiş.